Evet sevgili YouTube severlerim, fazla yüklemenin, yük yüklemenin sonucuna bakın odun yüklemede. Arabanın yattığı yamukluğunu görebiliyor musunuz? Şöyle çekeyim ben size. Makası da e, kırmış durumda. Bizim şoför şimdi ona yardım etmeye çalışıyor. Fazla yüklemenin sebebi, bir de tabii ki meyil de var. Yol aşağı meyili de var. Kasada her an patlamak üzere. Tekerleklere bakın. Tekerlek yerden biraz hafiften kesilmiş durumda. Evet. İnşallah kaza olmadan işi kurtarır. Evet. Şoförümüz arabadan anladığı için olayın şeyine bakıyor tabii. <clears throat> Nasıl yükledin bu kadar usta ya? Bu kadar yüklenir mi ya bu arabaya ya?
Oksijenle kesilse olur da.
Yükünde bir şey yok şeyden onun da.
He? Nasıl yok ya, baksana ya. Ka- ne kadar yüklediğini ya.
Var mı yakında makine?
Evet.
Bakalım hangisi? Nerede o?
Akslarında var mı sıkıntı? He, şu makas şey, şeyden çıkmış değil mi?
Çıkmış parmağı oturuyor öyle şey oturuyor.
He.
Şuna oturuyor. Oturduğu için yapıyor.
Evet. Kamyonun makası. Şurada arkadaşlar bakın. Şu şu yerde olması lazım. Yani şurada olması lazım. Yükten dolayı tabii ki makası çıkmış durumda. Dolayısıyla Eyfel Kulesi'nin bir versiyonunu görmüş oluyoruz yükte.
Yavaş yavaş gelirken sağ tarafa çok yattı. Makas.
Evet, inşallah kazasız belasız bir yolda şey yapmak üzere. Şimdi burada da emniyeti sağlamış oluyoruz yolda. Allah'tan şunlar bağlanmış durumda şu iplerle. Bağlanmamış olsa kesinlikle devirdi yükü. Bir başka yanında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet sevgili YouTube severlerim, fazla yüklemenin, yük yüklemenin sonucuna bakın odun yüklemede. Arabanın yattığı yamukluğunu görebiliyor musunuz? Şöyle çekeyim ben size. Makası da e, kırmış durumda. Bizim şoför şimdi ona yardım etmeye çalışıyor. Fazla yüklemenin sebebi, bir de tabii ki meyil de var. Yol aşağı meyili de var. Kasada her an patlamak üzere. Tekerleklere bakın. Tekerlek yerden biraz hafiften kesilmiş durumda. Evet. İnşallah kaza olmadan işi kurtarır.